Hamilelikte yaşanan belirtiler kişiden kişiye farklılık gösterebileceği için belirtileri her kadın için farklı şekilde seyredebilir. Erken gebelik semptomu olarak en sık görülen belirti adet gecikmesidir. Sabah bulantıları, yorgunluk, yiyeceklere karşı istek veya isteksizlik, idrar sıklığında artış, ruh hali değişimleri, memelerde hassasiyet ve değişiklik gibi fiziksel değişiklikler hamileliğin yaygın hamilelik belirtileridir. Hormonal değişikliklerin ruh halinde yarattığı etki anne adaylarını daha duygusal kılabilir. Hamilelik belirtileri ne zaman başlar? Hamilelik belirtileri genel olarak hamileliğin ilk bir iki haftası arasında görülmeye başlar. Hamileliğin bir ve ikinci haftaları arasında kan damarlarının implantasyon sonucu parçalanması ile birlikte hafif kanama meydana gelir. Bu genelde hamileliğin en erken belirtilerinden biri olarak gösterilir. Hamilelik belirtilerinin başladığı gebeliğin ilk bir iki haftası olarak bilinen dönem, aslında döllenme süreci de dikkate alındığında hamileliğin dört altı haftalarına denk gelmektedir. Hamilelik belirtileri nelerdir? Hamileliğin ilk haftası ile birlikte göğüslerde hassasiyet, kasık ağrısı, vajinal akıntıda artış, yorgunluk ve karın krampları görülebilir. En yaygın hamilelik belirtisi ise adet gecikmesidir. Çocuk sahibi olmak isteyen anne adaylarında hamilelik şüphesini destekleyen en yaygın belirtiler şunlardır: adet döneminin kaçırılması, meme ucu koyulaşması, göğüslerde şişkinlik ve hassasiyet, sabahları yoğunlaşan bulantı, daha sık idrara çıkma, kilo alma, bazal vücut ısısında artış, gıdalara karşı istek ve isteksizlik, ruh hali değişimleri, uyuma isteği, ağızda metalik tatı, anne adayında görülmemekle birlikte yerleşme kanaması, implantasyon kanaması da hamileliğin ilk döneminde görülen semptomlardandır. Diğer yandan bu belirtiler stres veya farklı hastalıklara bağlı da oluşabileceği için hamileliği belirlemenin en garanti yöntemi olan hamilelik testi yaptırmak en kesin sonucu verecektir. Adet gecikmesi. Adet gecikmesi hamileliğin ilk belirtisi olarak değerlendirilir. Hamilelik ile birlikte vücut yumurtlamayı ve rahmin iç tabakasının dökülmesini durduran hormonlar üretmeye başlar. Bu durum, adet döngüsünün durmasına neden olur. Yerleşme kanaması hamileliğin ilk belirtilerinden biri implantasyon kanaması olarak adlandırılan hafif lekelenmedir. Bu durum, döllenmiş yumurtanın döllenmeden yaklaşık on ila on dört gün sonra rahmin iç yüzeyine tutunmasıyla meydana gelir. İmplantasyon kanaması, adet görmeyi beklediğiniz zaman civarında gerçekleşir ancak tüm kadınlarda yaşanan bir durum değildir. Mide bulantısı ve kusma. Sabah bulantıları hamilelikte çok sık görülür. Belirtileri bulantı ve kusma şikayetleridir. Daha çok sabah yaşansa da günün herhangi bir saatinde görülebilir. Hamilelik sırasında mide bulantısının nedeni kesin olarak bilinmese de hamilelik hormonlarının bu durum üzerinde rol oynadığı düşünülmektedir. Memelerde hassasiyet. Hamileliğin erken döneminde başlayan hormonal değişiklikler göğüsleri daha hassas, şiş, dolgun ve ağrılı hale getirir. Meme ucu çevresi ve meme ucu koyulaşır, meme üzerindeki damarlar belirginleşir. Vücut bu hormonal değişikliklere uyum sağlamaya başladığı için yaşanan hassasiyet bir süre sonra azalacaktır. Yorgun hissetme. Hamileliğin erken döneminde yorgun, bitkin, tükenmiş hisseder ve uyuma isteği söz konusudur. Hamilelikte yorgunluğun nedeni progesteron hormonunun yüksek seviyelere ulaşmasıdır.
Diğer erken gebelik semptomlarına benzer şekilde, yorgunluk ikinci trimesterde, gebeliğin on üçüncü haftasından sonra azalır ancak bu durum birçok insan için üçüncü trimesterde tekrar yaşanmaya başlar. Sık idrara çıkma rahimdeki şişmenin mesaneye baskı yapması ve hamilelik nedeniyle vücuttaki sıvı dolayısıyla böbrek hareketlerinin artması hamilelikte daha sık idrara çıkma ihtiyacına neden olur. Gün içinde sık sık idrara çıkma ihtiyacı hisseder. Yemek isteği hamilelik döneminde bazı kadınlarda koku ve tatlara karşı hassasiyet yaşar, bunun sonucunda da bazı madde ve veya yiyeceklere karşı aşırı bir yeme isteği, aşerme ya da tiksinme söz konusu olur. Bu istek kimi kadınlarda öyle yoğun olur ki, yiyecek sınıfı dışında kalan kil veya asfalt gibi maddeleri yeme dürtüsü gelişebilir. Vajinal akıntıda artış hamilelikte vajina duvarının genişlemesi beyaz ve şeffaf bir akıntı yaşanmasına sebebiyet verir. Hamilelik süreci ilerledikçe bu akıntı genellikle daha belirgin hale gelir ve hamileliğinizin sonunda en yoğun halini alır. Karın ve bel bölgesi krampları vücut bebeğe kendini hazırlarken, rahimin büyümesi karın alt bölgesinde hafif çekme gibi adet sancısına benzeyen kramplar yaşanmasına neden olur. Bu hafif kramp şeklindeki ağrılar, bel, karın ve pelvis bölgesinde görülür. Ruh hali değişiklikleri hamileliğini özellikle erken döneminde vücuttaki hormon seviyesinin değişimi kişiyi kendisini tanıyamayacak kadar duygusal, aynı zamanda huysuz ve agresif yapabilir. Ruh hali değişimleri de yaygın olarak görülen hamilelik belirtileri arasında yerini alır. Vücut ısısında artış bazal vücut ısısı olarak da bilinen, dinlendikten sonra hiçbir fiziksel harekette bulunmadan vücudun sahip olduğu ısı, hamilelik döneminde artış gösterir. Bunun nedeni progesteron hormonunun seviyesinin yükselmesidir. Hamileliğin ilk haftasında neler yaşanır? Hamileliğin ilk haftası döllenme ve yumurtlama işlemi henüz tamamlanmadığı için bebek oluşmamıştır. Bu sebeple kişide çok açık belirtiler görülmeyebilir. Ancak adet dönemi veya adet gecikmesi kaynaklı karın veya bel krampları, yorgunluk, meme hassasiyeti, mide bulantısı ve duygu değişimleri yaşanabilir. Hamile olduğunun kesinleşmesinin ardından doktor kontrolü dışında herhangi bir ilaç, takviye, egzersiz veya düzen dışı bir uygulamanın yapılmaması gerekir. Ayrıca duygusal olarak kişinin bu süreçte kendisini stresli hissetmesi gayet doğaldır. Hamilelik sürecinin daha sağlıklı ilerleyip tamamlanması için anne ve baba adayının stresten mümkün olabildiğince uzak kalması gerekir. Hamileliğin erken döneminde görülen lekelenme nedir? Hamilelik oluşumunu takip eden on on dört gün içinde adet kanaması ile karıştırılabilen ancak her hamilelikte görülmeyen hafif bir kanama meydana gelir. Eğer hamilelik kaynaklı implantasyon kanaması yaşıyorsanız, kanamanın rengi pembe, kırmızı veya kahverengidir. Kanama çok hafif olur ve birkaç saatten birkaç güne kadar sürebilir. Ağrı krampları genellikle hafif olmakla birlikte nadiren şiddetli olabilir. Hamilelik en hızlı nasıl öğrenilir? Eğer adet dönemimizin bir hafta veya daha uzun bir süre geciktiyse, evde idrar damlatılarak yapılan hamilelik testleriyle hamile olup olmadığınızı anlayabilirsiniz. Test bu süreden daha önce yapılacak olursa kesin sonuç vermeyebilir, zira hamileliğin artırdığı H C G hormonu henüz idrar testiyle anlaşılacak düzeye gelmemiş olabilir. Hastanede yaptırılacak olan kan testleriyle hamileliğe evde uygulanan idrar kitlerinden daha önce tespit edilebilir. Kan testiyle ölçülen H C G, idrar testine göre daha kesin bir sonuçtur ve kanda daha erken tespit edilir.
Kan testleri yumurtlamanın gerçekleşmesini takip eden altı sekiz gün aralığında pozitif sonuç verebilirken, idrar testi için yumurtlamanın üzerinden üç hafta gibi bir süre geçmesi gerekir. Hamilelik testi ne zaman yapılır? Hamilelik testleri idrardaki H C G, insan koryonik gonadotropini, miktarını ölçer. Bu hormon yalnızca hamilelik döneminde olduğu için adet görmediğiniz ilk günden itibaren yapılabilir. Adetin gününüzü not etmediyseniz, yani ne zaman adet göreceğinizi bilmiyorsanız, hamilelik testini korunmasız olarak girdiğiniz son cinsel ilişkinin üzerinden en az yirmi bir gün geçtikten sonra yapabilirsiniz. Yeterli H C G hormonu oluşması yaklaşık üç hafta sürer. Bu nedenle testten doğru bir sonuç alabilmek için hamilelik testi yaptırmak için en iyi zaman adet döneminden bir hafta sonrasıdır. Bu testler, küçük bir test şeridine idrar yapmayı ve ardından sonuç penceresinde bir sembolün, çift çizgi, görünmesini beklemeyi içerir. Hamilelik testi nasıl yapılır? Hamilelik testi için kaba doldurduğunuz idrar örneğinin içine test çubuğunu daldırın. Bu çubuğun doğru sonuç vermesi için yaklaşık on beş dakika beklemeniz gerekir. Bu süre sonunda test çubuğunda çift çizgi görüyorsanız bu durum testin pozitif sonuçlandığını ve hamile olduğunuzu gösterir. Ayrıca bilinmesi gereken bir diğer husus da hamilelik testini günün herhangi bir saatinde yapabilecek olmanız gerçeğidir. Hamilelik hesaplama. Hamilelik haftası hesaplama işlemi genellikle kişinin adet döngüsü ve takvimine göre yapılmaktadır. Hamilelik hesaplama işleminin sağlıklı olması için adetinizi takip etmeniz önemlidir. Hamile kalmayı planladığınız dönemde hamile takvimi tutarsanız, gebelik takibi yaparken zorlanmazsınız. Gebelik döneminde her hafta farklı bir belirtiyle karşılaşmak mümkündür. Hamilelik haftaları ve bu süreçte hangi belirtilerle karşılaşıldığı takip edilerek sağlıklı bir gebelik dönemi geçirilebilmektedir. Hamilelik belirtileri hakkında sık sorulan sorular. Hamilelik belirtileri ilk ne zaman görülmeye başlar? Yorgunluk, mide bulantısı, göğüslerde hassasiyet gibi erken hamilelik belirtileri yumurtanın döllenmesinden bir hafta sonra başlar. Hamilelikte vajinal akıntı nasıl olur? Hamilelikte normalden daha fazla vajinal akıntı yaşanır. Genellikle berrak veya beyaz görünür ve ağır bir kokusu yoktur. Östrojen ve progesteron hormonlarının daha yüksek düzeyde olması bu vajinal akıntıdaki artışın nedenidir. Hamileliğin ilk haftası kanama yaşanır mı? Hamileliğin ilk haftasında çok net belirtiler görülmeyebilir ancak bazı anne adaylarında pembe veya kahverengi renkte adet kanamasından farklı olarak hafif implantasyon kanamaları yaşanabilir. Hamileliğin ilk haftası bulantı veya kusma yaşanır mı? Sabah bulantısı olarak ifade edilen mide bulantısı hamileliğin ilk haftasında birçok anne adayında görülebilen bir hamilelik belirtisidir. Sabah bulantısına kusmada eşlik ettiğinde kişi hamilelik ihtimalini değerlendirmeye başlayabilir ve kesin sonuç için hamilelik testine başvurmalıdır.